Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. LGS İnkılap Tarihi deneme kampımızın 7. günündeyiz ve bugün 7. denemeyi çözüyoruz. Denemenin PDF'i açıklamada var. Öncelikle siz çözün. Yanlış yaptığınız ya da boş bıraktığınız soru varsa benim çözümlerimden takip edin. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Sınava kadar bu seriye devam edeceğiz. Sorular üzerinden hem konu tekrarlarını yapacağız hem de soru çözüm taktiklerini detaylı bir şekilde sorular üzerine anlatacağız. Nasıl çözüldüğünü de detaylı bir şekilde göstereceğiz. Lütfen sınava kadar dikkatli takip edin. Bu video serisini dikkatli takip edenler sınavda fark oluşturacaklar. Sizler de bunu net bir şekilde göreceksiniz. O yüzden videoları kaçırmamak adına kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve denemeye başlayalım. Soruları hazırlayan Metin Özdamarlar hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Birinci soruyla başlıyoruz. Metinde Osmanlı ordusunun hangi alanda yaşadığı soruna yer verilmiştir? Alan soruları bizim dersimizin en çok çıkan soru tarzıdır. Onu belirteyim. 10 yıldan beri yalnız sefer zamanında Tih sahrasına yağmur düştü. Ordu kumandanlığı her tarafta emirler gönderip yağmur sellerini tutturdu ve setlerle toplattı. Kumandanlığın ikinci bir emri her insan için 24 saatte bir matara suya izin veriyor ve fazla su için birikintilere yönelenleri pek ağır cezalarla tehdit ediyordu. Yalnız kumandanın büyük ordu içinde tek bir kişinin yüzünü yıkamak için ikinci bir matara su kullanma hakkı vardı. Her parça su en tehlikeli cephaneliklerden daha fazla bir özenle ve kesin emir almış süngülü erlerle sakınılmıştır. Bakın suyu nasıl koruduklarını son cümleden anlıyor musunuz? Her parça su en tehlikeli cephaneliklerden daha özenle korunmuştur diyor. Demek ki ordu büyük bir su sıkıntısı çekiyor. Bu da beni içecek alanında yaşanan sorunlara götürür. Bu bir cephane sorunu değildir. Bu bir iklim sorunu değildir. Bu bir asker sorunu değildir. Su kıtlığı yaşanıyor belli ki. İçecek sorunu yaşanmaktadır. Cevap Adana'dır. İkinci soruya geldik. Buna göre hangileri milli varlığa düşman cemiyetlerin amaçlarından olamaz? Şimdi milli varlığa düşman cemiyetler derken arkadaşlar Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerden bahsediyor. Bunu unutmayalım. Şimdi yukarıya çıkıp ne soruyor, ne anlatıyor dikkatlice okuyalım. Milli mücadeleye karşı oldukları için milli varlığa düşman cemiyetler olarak adlandırılan cemiyetler İstanbul hükümetini desteklediler. Bakın bu cemiyetlerin kimi desteklediğini görüyorsunuz. Ülkenin kurtuluşunun mücadeleyle değil, İstanbul hükümetinin kararlarını uygulamakla sağlanacağına inanıyorlardı. Mücadele yolu değil, İstanbul ne derse o olur demişler. İçlerinden bazıları ayrı bir devlet kurmak amacını taşırken bazıları da mandayı savunuyorlardı.
Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetler İtilaf devletleri tarafından destekleniyordu. Bu cemiyetler Rum ve Ermeni çetelerini silahlandırdı. Rum çeteler Yunan ordusu ile birlikte Ege, Trakya ve Karadeniz'de, Ermeni çeteler ise Doğu Anadolu ve Çukurova çevresinde halka büyük zarar verdi dedi. Şimdi bakalım bu cemiyetlerin amaçlarından olamazı arıyoruz. Güçlü bir devletin himayesine girmek amaçları mıdır? Kesinlikle. Çünkü mandayı savunmuşlar. Dolayısıyla bu amaçlarıdır. Olur arkadaşlar. Olamaz aradığımız için bir olanları eleyebiliriz. Peki yani bunu eledik. Basın yayın yoluyla milli bilinç uyandırmak. Şimdi milli bilinci uyandırmak demek vatanı kurtarma duygusunu ayağa kaldırmak demektir. Bunlar resmen İstanbul hükümetine yani teslimiyetçi olan gruba bağlılar. Hatta düşmana hizmet ediyorlar. Dolayısıyla milli bilinci uyandırmak bunların amacı olamaz. 2 numara şıklarım da olacak. Çünkü bana olamazı soruyor. Bak Bursa'da var, Denizli'de var. Eleyemedim, devam ediyorum. İşgalci güçlerle işbirliği yapmak. Şimdi baktığımda bakın Rum çeteler Yunan ordusuyla, Ermeni çeteler de bakın insanlara destek zarar vermişler burada. Yani Rum çeteler Yunan ordusuyla olduğuna göre işgalci güçlerle işbirliği yaptıklarını da çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Yani amaçları bu olur arkadaşlar. O yüzden 3 numarayı da elersem 2 ve 4 kalır. Peki 4'e de ulaşamamam lazım. Bakalım. İşgal güçlerine karşı silahlı direnişte bulunmak. Yani işgalcileri destekliyorlar dedi bu cemiyetler. Direnişte falan bulunmuyorlar zaten. Dolayısıyla bu da cemiyetlerin amacı olamaz. Bize de olamazı sorduğuna göre 2 ve 4'ün olduğu cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde buna göre Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Anlaşması'ndaki tehlikelerden hangisine karşı devlet yöneticilerini uyarmak istemiştir? Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 16. maddesine karşı devletin yöneticilerini şu uyarıyı yapmıştır. Suriye ile terk ettiğimiz ve bizimle irtibatı olan hiçbir kıta yoktur. Hicaz'da bir kuvve-i seferiyemiz, savaş kuvveti vardır. Onunla telsizle dahi irtibat halinde değiliz. Kilikya çevresinin Adana vilayetinin bir kısmı mühimini, önemli bir parçasını kapsadığı doğruysa da hududu meçhuldür, bilinmeyen. Bakın ne dedi? Kilikya çevresinin dedi, Adana vilayetinin bir kısmını kapsadığı doğruysa da dedi, ne kadarını kapsadığı meçhuldür, bilinmiyordur dedi. Bunun tasrihi yani açık açık anlatılması gerekir. Yani Kilikya kavramını kullanmak üstü kapalı olmuş biraz. İngilizler Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le yazışmalarında Adana adını kullandıkları halde Mondros Mütarekesi'nde Kilikya adını yazmışlardır. İngilizlerin elindeki tarihi atlasta Kilikya'nın hududu Maraş kuzeyinden geçiyordu. Mustafa Kemal İngilizlerin bu oyunu fark eder ve hükümetin dikkatini çeker demiş. Yani arkadaşlar bakın burada aslında Mondros'un bir maddesinde Kilikya kavramı o kadar ucu açık kullanılıyor ki normalde Adana çevresi işgal edilebilir ama Kilikya ta Maraş'ın kuzeyinden başlıyor, ta Suriye çevresine kadar uzanıyor. Dolayısıyla burada böyle işgali genişletebilmek için ucu açık cümleler kullanmışlar. Bakalım, ağır şartlar taşıdığına, ordunun görüşünün alınmadığına, açık hükümlere sahip olmadığına, bak kapalı, gizli şeyler besleniyor aslında. İşte cevabımız tam olarak C şıkkı olacaktır. Çünkü o cümleyle gizli kapaklı çok geniş bir alanı işgal etme niyetlerini görebiliyoruz. Cevabımız Ceyhan'dır. 4'e geldiğimizde diyor ki konuşmadan hareketle Büyük Millet Meclisi'nin öncelikli amacı hangisidir? 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün milletvekilleri içinde en yaşlı üye olan Sinop Milletvekili Şerif Bey aşağıdaki konuşmayı yaparak meclisin ilk toplantısını açmıştır. Saygıdeğer hazır bulunanlar, hilafet ve hükümet merkezinin geçici kaydıyla yabancı kuvvetler tarafından işgal edildiği, bağımsızlığın her bakımdan kısıtlandığı bilinmektedir. Bu vaziyette baş eğmek, milletimizin kendisine teklif edilen yabancı esareti kabul etmesi demektir. Ancak tam bağımsızlık ile yaşamak kararlılığında olan, ezelden beri hür ve bağımsız yaşayan milletimiz bu esareti kesin ve kararlı bir şekilde reddetmiş ve derhal vekillerini toplamaya başlayarak Yüce Meclisi vücuda getirmiştir. Bu Yüce Meclis'in reisi sıfatıyla ve Allah'ın yardımıyla milletimizin iç ve dış tam bağımsızlığı dahilinde geleceğini bizzat düzenleyerek ve bütün dünyaya ilan ederek Millet Meclisi'ni açıyorum demiş Şerif Bey meclisi açtığı konuşmada. Peki bakalım bu cümlelere bakarak meclisin amacı hangisidir dedi. Aslında meclisin amacı çok net belli. Bak, hür ve bağımsız olmak, iç ve dış tam bağımsızlık istiyoruz. Meclisin amacı bu. Ülkeyi çağdaşlaştıracak inkılaplar yapmak. Yani bu öncelikli amacı olamaz. Önce bir vatanı kurtarmak lazım. Meclisin siyasi ve hukuki varlığını güçlendirmek, meclisi güçlendirmek belli bir yerde amaç olabilir ama öncelikli amaç olamaz arkadaşlar. Bu da gider. İstanbul'la uzlaşmak. İstanbul hükümeti teslimiyetçiydi. Teslimiyetçi bir grupla uzlaşamayız. Çünkü biz vatanda bağımsızlık istiyoruz. Onlar teslim oluyorlar. Dolayısıyla bu da olamaz. Ama ülkeyi düşman işgalinden kurtarmak olur mu? Çok güzel olur. Çünkü hür ve bağımsız yaşamak, tam bağımsızlığı sağlamak düşmanı yurttan atarak olur. O yüzden de bu meclisin amacı D şıkkında yazmaktadır. Şimdi gelelim 5. soruya. 5. soruda bizlere diyor ki buna göre İstiklal Mahkemeleri meclisin yetkilerinden hangilerini kullanmıştır? Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının ardından başlayan isyanları önlemek için Hıyaneti Vataniye Kanunu kabul edildi. Ardından İstiklal Mahkemeleri kurularak bu kanunla belirtilen suçları işleyenlerin yargılanması sağlandı.
İstiklal mahkemeleri meclis üyeleri tarafından oy çokluğu ile seçiliyordu. Bu mahkemeler geniş yetkilerle donatılmıştı. Mahkemelerin verecekleri kararların kesin olduğu, bütün devlet güçlerinin kararlarını uygulamakla yükümlü bulundukları belirlenmişti dedi. Şimdi arkadaşlar baktığımda burada İstiklal Mahkemelerinin üyelerini meclis üyeleri olarak seçtiklerini görüyoruz. Meclis üyeleri de seçtiğine göre kesinlikle yargı yetkisini kullandığını görüyoruz. Mahkeme zaten yargının ortaya çıktığı en önemli yerdir. Dolayısıyla 3 numara bizim için kesinlikle doğrudur. Şimdi 3 olmayanları elediğimde Adana Ceyhan'dan kurtuluyorum. 2 var mı peki? Yürütme. Bakın yürütme demek devleti yönetmek demektir. Şimdi yürütme gücünü yapacak olan mahkeme değildir. Yürütme gücünü o yıllarda TBMM yapıyordu. Yasama ve yürütme TBMM'ye aitti. Yargıyı da mahkeme yapıyordu. Dolayısıyla yürütmeyi buradan alamazsınız. Cevabımız da mahkemenin kullandığı sadece ve sadece yargı yetkisidir. Bursa olacaktır. Geldik 6. sorumuza. Buna göre Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Milli mücadele sürecinde halkı gelişmelerden doğru biçimlendirmek, bilgilendirmesine büyük önem veren Mustafa Kemal, basın ve yayın araçlarını etkin şekilde kullanmaya çalışmıştır. Bu sayede halkın milli mücadeleye desteğini sağlayarak özellikle Damat Ferit Paşa'nın başında olduğu İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin milli mücadele aleyhindeki yanıltıcı haberlerine engel olmak istemiştir. Bu gaye ile Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye Gazetesi, milli mücadelenin yayın organı olarak basılmaya başlandı. Mustafa Kemal ve temsil heyetinin Ankara'ya gelişinden sonra 10 Ocak 1920'den itibaren Hakimiyet-i Milliye Gazetesi yayın hayatına başladı. Adı Mustafa Kemal tarafından belirlenen bu gazetede bizzat Mustafa Kemal'in yazdığı yazılarla halk milli mücadele ile ilgili gelişmeleri öğreniyordu. Yani halka doğru bilgi vermek bizim amacımız. Peki bakalım Mustafa Kemal neyi amaçlıyor? Bize söylenemez sormuş. Olumsuz propagandaları önlemek, bak yanıltıcı haberlere engel olmak dedi. Yani olumsuz propaganda yapılmasını istemiyorum. Adana'ya ulaşırım. Milli mücadeleye desteği arttırmak. Bakın halkın desteğini sağlamak dedi şurada. Dolayısıyla B şıkkına da ulaşırım. Bu da bizim amacımızdır. Halkı doğru bilgilendirmek, gelişmeleri doğru biçimle bilgilendirmek diye de zaten burada vurgulamıştı. Ceyhan'a da buradan ulaşırım. Ama inkılap hareketlerini duyurmak için sırf bu amaçla yapmadık. Buradan metinden bu çıkmaz arkadaşlar. Söylenemez olarak verilen cevabımız D şıkkıdır. 7. soruya geldiğimizde Atatürk döneminde bazı ekonomik gelişmeler şunlardır demiş. Buna göre alanların hangilerinde çalışma yapıldığı söylenebilir. Bakalım. Türkiye Taş Kömürü Kurumu kuruldu. Uşak Şeker Fabrikası açıldı. Sivas Samsun Demiryolu açıldı.
Şimdi baktığımda burada ben demiryolunu gördüğüme göre şunu herhalde ulaşımla eşleştirebilirim. 4 numara kesinlikle doğru olduğuna göre Adana ve Ceyhan'dan kurtulurum. 2 ve 4 her türlü bak Denizli'de de var, Bursa'da da var. Demek ki sanayi de var çünkü fabrika dedi. O zaman sanayi alanında da 2'yi burayla eşleştirirsem geliyorum 3 var mı yok mu? Madencilik. Taş kömürü kurumu dedi. Maden çıkaran kurumdur. O yüzden buradan da madenciliği doğru kabul edersiniz. 2, 3, 4 cevabımız olur. Cevap da ne olur? Denizli olacaktır. Alan yorumlarken belli başlı kelimeler sizi belli alanlara götürebilir. Aynı çözdüğüm şekildeki gibi. 8. soruya geldiğimizde metin değerlendirildiğinde Sadabat Paktı ile Türkiye'nin hangilerini amaçladığı söylenemez. Cumhuriyet hükümetinin doğuda izleye gelmekte bulunduğu dostluk ve yakınlık siyaseti yeni bir kuvvetli adım attı. Sadabat'ta dostlarımız Afganistan, Irak ve İran ile imza ettiğimiz dörtlü anlaşma büyük bir memnuniyetle kayda değer barış eserlerinden biridir. Bu anlaşmanın etrafında toplanan devletlerin aynı amacı izleyen ve barış içinde gelişmeyi samimiyetle izleyen hükümetler arasında işbirliğinin gelecekte de hayırlı sonuçlar vereceğine inanmaktayız demiş bir cümlede. Peki bakalım hangisi söylenemez? Türkiye'nin barışçıl politika izlediğini söyleyebilir miyim? Evet, bakın dostluk ve işbirliği dedi. Türkiye'de bunun içinde var. Demek ki buna ulaşıyorum. Söylenemez aradığımıza göre bir olanları silebilirim. Çünkü buna söyleyebiliyorum. Söylenebilir değil, söylenemez arıyoruz. İç politikayı güçlendirmek. Yani Sadabat Paktı dışarıdaki ülkelerle yapıldı. İç politikayı güçlendirmez. O yüzden bu söylenemez arkadaşlar. Bunu almamız gerekiyor. 2'yi her türlü alırsak zaten cevabın Ceyhan olduğunu görürsünüz ama emin olalım. Diğer ülkelere ilişkileri geliştirmek. Diğer ülkelerle ilişkileri geliştirir mi? Evet. Bakın kimle? Afganistan'la, Irak'la, İran'la işbirliği yapar dedi. Yani demek ki diğer ülkelerle işbirliği gelişir. Tamam. Sınırlarını genişletmek. Barış anlaşması yapıyorsun. Aranızda barış oluşuyorsa topraklarına göz dikemezsin barış yaptığın devletlerin. O yüzden bu söylenemez. Türkiye'nin amacı 2 ve 4 olamaz arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. 9'a geldiğimizde değerlendirmede Atatürk'ün hangi kişilik özelliği vurgulanmıştır? Atatürk'ün vefatının ardından Amerika Birleşik Devletleri basını şu değerlendirme yapmıştır. Basın medya demek arkadaşlar. Gazete falan olabilir. Bugünün Türkiye'si tek bir adamın, Kemal Atatürk'ün uzayan gölgesidir. Atatürk geçtiğimiz 20 yıl sürecinde Türkiye'nin umutsuz, güçsüz ve geri kalmış doğulu bir devlet olmaktan güçlü, özgüvenli ve ilerleyen bir millet durumuna geldiği takdire şayan evrimin itici gücü olmuştur.
Şimdi buraya baktığımızda Atatürk'ün aslında devleti geri kalmışlıktan kurtardığı ve güçlü, özgüvenli ve ilerleyen bir millet durumuna getirdiğini söylüyor. Yani biz eğer ilerleyen bir millet olduysak bunu Atatürk sayesinde yaptık. Peki ilerlemek neyle olur arkadaşlar? Yenilik yaparak olur. Eskiye bağlı kalarak olmaz. Dolayısıyla burada da Mustafa Kemal'in yenilikçi özelliğini aramamız lazım. Şıklara baktığımda inkılapçılığını görüyorum. İleri görüşlülük bir tahmin yapması demekti. Çok cephelilik birden fazla alanla ilgilenmesi demekti. Askeri dehası savaş meydanında verdiği taktikle savaşın gidişatını değiştirmesi demekti. Dolayısıyla Bursa, Ceyhan ve Denizli olamaz. Sorumuzun cevabı A şıkkı inkılapçılığı olacaktır. 10. ve son soruya geldiğimizde verilen metinde 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye'de hangi alanda alınan önlemlere yer verilmiştir? Yine bir alan sorusu. Karartma kararı gereğince İstanbul'da yapılan uygulamada bütün sokak lambaları söndürüldü. Yalnızca kentin başlıca cadde, meydan ve iskelelerinde bulunan 137 lamba maskeli olarak yakıldı. Evlerde ve dükkanlarda ışık sızdırmayacak biçimde gizleme önlemleri alındı. Araçlar boyanmış farlarla sefere çıktılar ve içerideki ışıkları söndürdüler. Tramvaylarınsa iki iç lambasının maskelenerek yakılmasına izin verildi. Neden böyle bir önlem alınıyor söyleyeyim sizlere. Özellikle 2. Dünya Savaşı yılları uçaklarla geceleyin bombardıman yapıldığı bir savaştır. Demek ki bu aslında karartma yapılarak şehirlerin gizli kalmasını, dolayısıyla güvenlikli olmasını sağlayan bir önlemdir. Baktığımızda burada mali ekonomiyle alakalıdır. Siyasi devletle alakalıdır. Bu bir askeri önlem değildir arkadaşlar. Bakın en güçlü çeldirici D şıkkıdır. Neden askeri önlem değildir? Çünkü bu önlemi ordu almıyor ki, halk alıyor. Karartıyor ışıkları. Dolayısıyla halk böyle bir önlem aldığına göre sosyal alanda alınan bir önlem diyebilirsiniz. Cevabımız da B şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece deneme kampımızın 7. gününde 7. denememizi tamamlıyoruz. Umarım bu denemeden full çekmişsinizdir diyerek videomuzu tamamlayabiliriz. Sınava kadar bu deneme serisine devam edeceğiz. Böylece hem sorular üzerinde konu tekrarı hem de soru çözüm taktiklerini hep beraber öğrenmiş olacağız. Dolayısıyla bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak adına kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki denemede görüşmek üzere.